Merhaba finans tutkunları. Bugün Karadağ'ın neden bir sonraki büyük gayrimenkul yatırım fırsatınız olduğunu inceleyeceğiz. Bir hayal edin. Göz alıcı kumsallar, lüks iç mekanlara sahip evler ve göz kamaştırıcı Porto Montenegro marinası. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Hadi biraz rakamlara göz atalım ve gerçekleri inceleyelim. Öncelikle Karadağ'ın gayrimenkul piyasası hızla yükseliyor. iki bin yirmi üçte emlak fiyatları etkileyici bir şekilde yüzde on üç artarak köklü birçok Avrupa pazarını geride bıraktı. Özellikle kıyı bölgeleri talepte önemli bir artış gördü. Şimdi ayrıntılara inelim. Budva ve Kotor gibi önemli bölgelerdeki metrekare başına ortalama fiyat yaklaşık iki bin eurodur. Bunu metrekare başına on bin euronun üzerinde ödemeyi beklediğiniz Fransız Rivierası ile karşılaştırın. Lüksü çok daha uygun bir fiyata elde ediyorsunuz. Lüks yatırımcılar için önemli cazibe merkezlerinden biri Porto Montenegro'dur. Bu lüks marina, beş yıldızlı restoranlar, tasarım butikleri ve hatta bir yat kulübü dahil olmak üzere dünya standartlarında olanaklar sunmaktadır. Buradaki mülkler sadece ev değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı ifadesidir. Ve vergi avantajlarını da unutmayalım. Karadağ, Avrupa'daki en düşük oranlardan biri olan sadece yüzde dokuzluk sabit bir gelir vergisi oranı sunmaktadır. Ayrıca emlak vergileri oldukça düşüktür ve bu da onu yatırımcılar için daha da cazip bir seçenek haline getirmektedir. Turizm sektörü bir diğer itici güçtür. Karadağ, iki bin yirmi üç yılında rekor sayıda olan iki milyondan fazla turisti ağırladı. Bu akın, mülk sahipleri için önemli getiriler sunan kısa süreli kiralama piyasasını besliyor. Jeopolitik açıdan Karadağ bir NATO üyesi ve A B aday ülkesidir. Bu bağlantılar, yatırım güvenliği için çok önemli faktörler olan istikrar ve gelecekte büyüme vaadi getiriyor. Altyapı geliştirme çalışmaları da artıyor. Ülke, sahili başkent Podgorica'ya bağlayan yeni bir otoyol da dahil olmak üzere ulaşım ağlarını iyileştirmek için büyük yatırımlar yapıyor. Daha iyi altyapı, daha yüksek emlak değerleri ve turistlerin ve bölge sakinlerinin daha kolay erişimi anlamına geliyor. Şimdi yatırım getirisinden bahsedelim. Karadağ'daki gayrimenkuller ortalama yüzde altı sekiz oranında kira getirisi sunmaktadır. Kıyıdaki gözde bölgelerde, özellikle yoğun turizm sezonlarında bu oran daha da yükselebilir. Yani sadece varlıkların değer artışından faydalanmakla kalmıyor, aynı zamanda sağlam bir kira gelirinin de tadını çıkarıyorsunuz.
Özetle, Karadağ gayrimenkul piyasası, uygun fiyatlılığı, lüksü ve yüksek getirileri bir araya getiriyor. Hızla gelişen turizm, düşük vergiler ve devam eden altyapı projeleriyle büyüme potansiyeli çok büyük. Portföyünüzü çeşitlendirmek ve büyüyen bir pazardan yararlanmak istiyorsanız, Karadağ tam size göre. Ayrıca Kolasin bölgesinde büyük bir gelişme yaşanıyor. Lüks dağ evleri ve oteller inşa ediliyor. Swiss Hotel geçen yıl açıldı ve yeni beş yıldızlı oteller yolda. Kolasin, gelecekte yeni Fransız Alpleri olacak. Kumsalları, lüks marinaları ve umut vadeden bir finansal ufku düşünün. Daha ne isteyebilirsiniz ki? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yatırım bilgisi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi yatırımlar.